Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Arkadaşlar ben e, az önce kaydı başlatmıştım. Yanlışlıkla kaydı durdurdum. E, kaydı durduracaktım. Yanlışlıkla kaydı sildim. O yüzden e, kapandı, geri açtım kaydı. Öncelikle şu evleri yapmıştım. İşleri böyle daha bitirmedim içine. Daha orada iki tane daha var şu ev. Onun diğerlerine video dışı yapıp e, fotoğrafını yollayacağım. Şunları şöyle kıralım. Kır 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 kır. Arkadaşlar ben burayı kırdıktan sonra e, kaydı başlatacağım. Arkadaşlar burayı böyle yaptım. Şurayı kapatalım. Arkadaşlar bir de buraya hiç kimse girmesin diye bariyer alacağım. Bariyeri bilmiyorsanız böyle slash gibi. Sonra bunu koyuyoruz. Bunun ismini tam bilmiyorum. E, biliyordum da unutuyorum arada sırada. S koyuyoruz. Yani buraya tek S koymasına gerek yok. A koyulur, E koyulur. Yani hepsi koyulur. Ya ben S koyuyorum. Tercihim öyle. Ben buraya bariyer yazıyorum. İki tane R. Buraya durdurup yazabilirsiniz. Sonra da buraya tak verince, yani kodu yazınca envanterinize geliyor. Benim envanterimde olduğu için buraya geldi. Buraya böyle kapatacağım. Ve bunu elimden kaldırınca böyle gözüküyor. Ve hiçbir şekilde giremiyorlar. Şöyle. Üstünü kapatmama gerek yok. Çünkü uçan bir hayvan arı var. Falcon muydu ne var? O vardı sanırım. Ee, yani falconları gece çıkıyor. Yani arı yok. Çünkü düz harita. O yüzden gelmezler. Üstünü kapatmama gerek yok. Örümcek yok. Ben bunu hilelerden her gün gündüz yaptım. Şurayı e, arkadaşlar yorumlara yazın, burayı neyle kapatayım. Çünkü bir tercih bulamadım. Değil, şunları sileyim ben be. Hızlıca. Bariyeri silmeyeyim, ihtiyacıma yarar. Şöyle. Olmuyor. Olmuyor. Yer doldu şunu.
Şöyle tamam. Ya yanlış yaptım. Heh, tamam. Şunu şuraya alalım. İçini yani klasik ev gibi yapacağım. Bir tane e, beyaz olsun. Sonra bir fener olsun. Ya fener olmasa hatta olsun. Ev yapıyor sonuçta. Bir fırın koyalım. Çalışma masası koyalım. Bir de tabela, ay, tuval yani resim koyalım. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Arkadaşlar yeni poster çıktı biliyor musunuz? Bilmiyorum. Köylü posteri. Aa bakın yeni resim gelmiş. Bu da olur. Güzel durdu. Şunu şuraya, şunu şuraya. Şunu da şuraya koyarsak. Bir de şuraya kitaplık. Şöyle. Hatta şu ikisi dördünü kaldıralım. Şöyle büyü masası. Bütün odaları aynı yapacağım çünkü o ters olmuştu. Ben arkadaşlar şuraya tam da ilk başa V I P odası yapacağım şuraya. Orayı daha büyük yapacağım. Kuvars bloklarıyla yapacağım. Bu buraya. Yerini yanlış koyabilirim de aynı şeyler sonuçta. Şunu şöyle. Şimdi aynı posteri koymaya çalışıyoruz. Heh. Hı, tamam. Böyle. Böyle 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 böyle. Burada böyle son bir odamız kaldı. Orayı da yaptıktan sonra bitireceğim videoyu. Şöyle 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 olmadı. Olmadı. Heh. Yanlış yaptım sanırım. Şuralara fener koymayı unuttum. Aa, bir şey fark ettim. Yo. Evet. Şu kapı içer, içeriye doğru. Bunu dışarıya doğru. Heh. Yanlış söyledim. Doğru dedim. Yanlışlıkla doğru alalım. Şuraya da bir tane Ve son hali böyle. Ve arkadaşlar burası havada, yani şurası alt bölümü şurada. Şu alt havuzlarını video dışı yapacağım. Asansör de şöyle arkadaşlar. Bir tane ruh kumu, ortaya su ve buraya bal blokları. Ama sadece şurada yüzme şeyi çıkacak. Böyle yaparsanız da oluyor da biraz dışarıya çıkarsanız olmuyor. Sudan çıkıyorsunuz böyle. Böyle. Çıkamadım. Sanırım şunu kırmam gerek. Evet. Bunu kırdıktan sonra böyle. Burada da ben bir şey denemiştim. Olmadı. Burada şurada hatta çökmez inşallah. Şurada summon T N T komutları var. Şu komut bloklarının şeyini de göstereyim. Şuraya. Bunlar şu anda aynı. Slash gibi. Şöyle ve buraya command yanlış yazdım. Command gene yanlış yazdım. Şöyle böyle böyle. Bunu yazdıktan sonra buradan istediğinizi alabilirsiniz. Yani buraya hadi şu komut bloğunu silip chain komut blocks istediğinizi yapabilirsiniz. Ama onların sadece yapmanız gerekiyor. Bu komut bloğuyla şöyle yapılabiliyor. Bak oluyor zaten böyle. Ama bizim yapacağımız böyle şeyle yinele. Buraya slash yok. Summon T N T ama ben bunu biraz uzakta mı yapsaydım? Hemen bir tanesini göstereceğim hemen hızlıca. Böyle hızlıca koyuyor patlamadan. Ha tamam. Böyle. Şu otel patlamasın diye kırdım. İşte ben buraya üç halini koydum. Bedrock'ı test ettim. Hala zaten T N T yapıyor her şeyi. Yani T N T fışkırıyor her yerde. Ben de bir tane buraya kardan adam koydum. Böyle bir şey yaptı. Hiçbir şey anlamadım. Ve video bu kadardı. Diğerki videoda görüşürüz ve bay bay.